Arkadaşlar bugün bir kafe gideceğiz, yani cafe vlog yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Bakın bu kafe ilk defa <laughs> geliyorum bu arada. Hiç kafe böyle gitmemiştim. Şimdi arkadaşlar hemen içelim. Boş yer. Buraya gidelim. Şimdi garsonu çağıracağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Hmm, buyurun, ne istersiniz? Burada menüde ne var? Bugün kruvasanla cheesecake ya da bir şeyler vardır, kurabiye falan. Tatlı. Böyle çilek çilek. Ben çilekli bir e, tatlı alabilir miyim? Çilek şey, çilek kremalı. Tamam, çilek kremalı hemen yapacağım size, merak etmeyin. Tamam arkadaşlar, aşırı, aşırı çok merak ediyorum. Bu acaba çilek kremalı acaba nasıl? Aşırı merak ettim. Bu arada sohbet etmek istiyorum. Ben de hemen hazırlayayım. Çilek. Evet. Tabak. Bir de çatal filan bir şeyler. Çalmayacak çatal çatal. Hı, tamam. Heh, gel. Evet geldi siparişiniz, buyur. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sağ olun. Arkadaşlar konuştuğumuz gibi çok güzel oldu. Şimdi artık yemeğimizi yiyebiliriz. Bence görüntüsü aşırı güzel gözüküyor. Hemen bakalım, deneyelim. Hmm, çok lezzetli bu arada. Arkadaşlar aşırı güzel. Yani kremayı aşırı bastırmış. Çilek de güzel olmuş. İşte böyle dolgu bir şey vardı ama aşırı güzel. Çok beğendim. Aşırı. Pardon, bakar mısınız? Evet, başka bir şeyiniz var mı? Bu milkshake gibi bir şey alacağım da. Tamam. Arkadaşlar evet, çok heyecanlandım. Hemen siparişimizi hazırlayalım. Tamam. Buyurun milkshake'iniz. Çok teşekkür ederiz. Hemen içelim hadi bulabilirsiniz. Aa, bu da güzelmiş arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Sanki içinde çikolatalı, aynı böyle milkshake'e benziyor. Kahve gibi bir şeydi galiba ama milkshake'miş arkadaşlar. Birazcık da milkshake'e benziyordu. Arkadaşlar şimdi artık hesabımızı ödeyelim. Bakalım kaç lira.
Merhabalar. Merhabalar. Ee, hesap için mi? Evet. Kamera niye tutuyorsun? Ve gezdirmek istedim. Öylesine çekiyorum. Tamam. Borcunuz yüz elli T L. Tamam. Para. Zam mı geldi buraya? Evet, maalesef zam geldi. Hadi verin kardeşim. Tamam, veriyoruz. Evet. Tamam. Kart. Tamam. Buyurun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bir de size bir şey söylemeyi unuttum, hemen söyleyeyim. Eğer arkadaşlar bu videonun içerisinde elli like ya da altmış bir bilmem şey elli like gelirse haftalık vlog çekeceğim. Aşırı ama aşırı güzel olacak. Arkadaşlar ben de çok eğleneceğim galiba haftalık vlogda da. İlk haftalık vlogu ilk, ilk defa çekeceğim sizlerle birlikte uzun kanalda. Uzun kanalda, uzun videoda. Evet arkadaşlar, eğer elli like yaparsanız haftalık vlog çekeceğim. Aş aşırı güzel olacak bence diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.